Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bee Swarm Simulator'da ben tabi biraz proyum önceki hesabımda. Arkadaşlar, birincisi oyuna başladığınız zaman Honey Storm varsa direkt toplamayı unutmayın. Ben tabi şimdi oyuna daha yeni başladığım için topluyorum biraz. Şöyle. Aslında ben proyum arkadaşlar da şimdi başlangıç tipleri vermek için yaptım. Sonra gizli alanlar çekeceğim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar baştan 4247 honey'imiz oldu. Şuradan atlayalım. Oyunun grubuna katılın arkadaşlar. Şuradan honey alabilirsiniz. Ben katılmadım şimdi. Arkadaşlar şimdi bugün başlayacaksanız oyuna hayvanınızı aldığınızda o net çıkar üstüne. Önünüze. Sonra buradan böyle bayağı bir şey verir size. İyi şeyler. Sonra arkadaşlar ilk olarak basit egg'inizi koyun böyle. Gördüğünüz gibi basit beam çıktı. Sonra arkadaşlar önce gidin bütün şuradaki ayılar mı adamlar mı işte onlarla konuşun arkadaşlar. Ayılar tabi. Arkadaşlar bu kodu yazabilirsiniz. Ben bu kodu çok seviyorum. Eşyalar veriyor. Arkadaşlar bu kodu yazabilirsiniz. Ben arkadaşlar direkt buna giftinizi verin. Direkt buna giftinizi verin arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bundan görev alın. 2 tane görev alacaksınız zaten. Tamam, konuşalım. Şimdi arkadaşlar gelin. Bakın arkadaşlar şimdiden bayağı bir eşyamız oldu gördüğünüz gibi. Sonra gelin. Şurada mikro converter var. 3 tane arkadaşlar. Bunları alalım. Bum. Bakın 3 diyor arkadaşlar. Sonra 6 tane mikro converter'ımız oldu. Şimdi gelin. Şimdi ilk önce questlere başlayalım arkadaşlar. Şuradan biraz bal, ay polen toplayalım. Arkadaşlar sonra bununla konuşun. Tamam. Sonra bundan normal görevlerini alın. Arkadaşlar bu Mother Bear'dan çok görev yapmalısınız arkadaşlar. Çünkü bu Mother Bear size Star Egg ve Star Treat verir. Benim diğer hesabımda Star Egg'imi vermişti ama Star Treat'e 2 görevim kaldı. Son Star Treat görevini birlikte yaparız arkadaşlar. Adımı böyle koydum, ben ne yapayım. Şimdi arkadaşlar buradan Şimdi treat, bunu basın arkadaşlar arınıza. Bak gördüğünüz gibi iki seviye oldu. Bakın Mother Bear'ın görevi tamamlandı. Şimdi önce Black Bear'la konuşuyor. Hayır, yanlış yapıyorum. <laughs> Önce polenlerimizi yapalım. Hadi. Oo, çok güzel. Uy. Hadi arkadaşlar gidelim. Hızlandırmayı bilmiyorum. Allah. Arkadaşlar eğer 10 tane Snowflake'iniz varsa başlangıç olarak buradan Gold Egg alın arkadaşlar. Bir de Royal Jelly almanızı tavsiye ederim. Çünkü bayağı işe yarar yeni başlayanlar için. Şu ileri alanları ben size arkadaşlar benim kendi hesabımda göstereceğim oranın gizli alanlarını. Şimdi bir beşlik yeri açalım. Arkadaşlar buraya normalde çitlerden çıkmanız falan gerekmiyor. Buraya beşlik alandan çok kolayca çıkabilirsiniz. Ben size göstereceğim. Okey. Şimdi buradan Dalention istiyor. Aa, Moon Charm geldi arkadaşlar. Aa, biri Sprout açmış arkadaşlar. Bu Sproutların olduğu yere gidin. Çünkü bu Sproutlar çok işe yarıyor arkadaşlar. Benim normal hesabımda bile gidiyorum. Çünkü çok iyi. Ya pro adam her şeyimi alma. Hayır. Çok fazla. Honey. Evet. Bakın arkadaşlar 20 milyonumuz oldu. Yay. Arkadaşlar şimdi gidip yeni bir çanta alacağız. Hey. Ama bacon. Bacon. Evet arkadaşlar honey yapalım. Hadi çabuk. Çabuk. Arkadaşlar şu an Diamond Bee'miz var. Çünkü size bir şey söyleyeyim. Ben Diamond Bee iyi bir şey sanarken baktım ki statleri bunun ilk arıyla aynıymış. Ben de bir fark ettim, çok üzüldüm. Ben de böyle gifted'ı var ondan sonra. Ana anam Allah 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 Allah. Arkadaşlar şunları gördüğünüz an toplayın. Bunların içinden Royal Jelly çıkabiliyor. Pro olsanız da noob olsanız da toplayın. Bakın 660 ona çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onlar iyi ama tümünü kazarsanız içinden şey bayağı bir alalım arkadaşlar şöyle. Paramızın yettiği kadar aldık. Neden arkadaşlar? Çünkü içinden Royal Jelly falan da çıkabiliyor onun. Treat çıkabilir. Şöyle bütün basit egg'lerimizi açalım.
Evet. Basit bir çıkıyor arkadaşlar sürekli. Bunları transformlayacağız. Evet. Hepsi basit bir çıktı. Evet. Önce şuna bir Royal Jelly verelim. Bomber Bee. Şuna da bir Star Jelly verelim arkadaşlar. Gifted X1000 Bee. Aa, bu çok güzel. Arkadaşlar bunun enerjisi sonsuz. Unlimited. Çok güzel bu. Ben bunu seviye veririm. Yani bütün arılara seviyemizi verelim. Şöyle. Bunu da verelim. Böyle arı size yakın olunca ses daha fazla geliyor ya. Bakın. Şimdi görevimiz de hazır. Evet. Şimdi bizim alet almamız gerek arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 5 dakikada ya da 10 dakikada falan bilmiyorum, videonun dakikası gözükmüyor. Bir backpack ve bir rake alalım. Evet arkadaşlar, 10 dakikada çok pro, yani başlangıç hesabı için iyi. Sırt çantamız bir de dolmaz bizim daha böyle. Yarım saat kazacağız. Darantion, okey. Mushroom Fields. Allah. <laughs> Ay, sandalyem delirdi. Hayır. Aa, bu çok nadir çıkar arkadaşlar Ladybug'lardan. Evet. Şimdi bu Flower'a gidelim. Çünkü Red Extract iyi bir şey arkadaşlar şu. Ben çok kullanmıyorum ama. Aa, Rhino. Rhino Battle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda gizli yerleri göstereceğim size. Şunu da alalım. Boom. Arkadaşlar şimdi gelin. Şimdi buradan bir başlangıç gizli yerlerini göstereyim. İlk önce burada bir ticket var arkadaşlar. Bunu alın. 3 tane ticket varmış. Şimdi buradan tamam. Buradan burada Royal Jelly var. Parkuru yaparak alabilirsiniz arkadaşlar. Burada Spider var. Yani buna daha yeniyseniz <laughs> bulaşmayın derim. Çünkü bu çok güçlü yani yeniler için. Basit bir... Hayır! Beni neden yalnız bıraktın? Ama örümcek vardı basit bir. Basit... Neydi ya?
Spider. Ay ya, canım sıkıldı, ben şu Spider'ı avlayamadım. Aa, ah, ah, üstüne atladım. Hayır, hayır. Aa, burada ticket var. Aa, hayır. Noob gibi kaçıyorum <laughs> arkadaşlar. Zaten noob'um. Hoppa. Hop, hop, hop. Bug'a girdi. Hop. Hmm. Hmm. Ah! Kafama vuruyorum ben hep orada ya. Pro olsam da, noob olsam da orada hep kafamı vururum ben. Uy, yop. Hop. Ve Royal Jelly. Arkadaşlar, burada zıplayarak alabilirsiniz. Burada bunun cam olduğunu sanmayın. Zıplayarak alabiliyorsunuz bunu. Bakın. Zıplayarak girebiliyorum ben diğer hesabımda. Hemen çıkalım. Panda Bear'ın görevini alalım. Merhaba. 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 Yay. Ladybug. Ladybug. Arkadaşlar, şimdi bu da pro olmanız gerek. Şimdi ben bir proyum ya, gördüğünüz gibi. Buraya gidiyorum. Gizli yere gidiyorum. Ha. Aa! Ah, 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 ah. Arkadaşlar, şu an Noob Pro gibi kaçıyor. Gördüğünüz gibi duvarın içine geçti. Duvarın içinden geçtim. Hop, tırmanalım böyle. Hop hop hop. Evet. Ben şimdi ne yapayım? Ne yapayım? Aa, aa, aa. Treat. Hayır, honey, honey, honey. Yay! Her şeyi de tamamladık. Evet, şu an çok pro. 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 Bap bap bap. Işınlanış. Video kesmeyi bilmiyorum. Hemen ışınlanacağım. Evet, ışınlandım. Bakın. Işınlanabildim. Bir. Evet, bire üzüldüm arkadaşlar. Çünkü bundan bize 10 tane gerek. Ama ben hemen cici karlardan toplarım. Aa! Bakın, çok görev alın dediğim doğru. Çok görev alın. Çünkü görev bilmeseniz de yaparsınız. Yani ben böyle dolaşıyorum. Snowflake topladım. Bak, bilmiyorum görevi. Tada.
Tamam. Of. Royal Jelly Royal Jelly'den geldi. Ben anlamlı bulamadım. Hop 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 hop. Arkadaşlar, oraya şey yazsalardı biraz daha mantıklı olurdu yani. Bee Bears katalog. Yani Royal Jelly Royal Jelly'den gelmez. Ama içinde vardır. Hop. Hop. Şöyle isimleri görmeyin. Ne yapayım? Oho. Oo. Oo. Dem benim bem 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 bem. Hemen Royal Jelly'lerimizi verelim. Bir Red Bee. Bir X1000 Bee çıktı. Bir de Demo Bee. Yay. Neden yay diyorum? Arkadaşlar, benim hesabımda mitik vardı. Şimdi bu ayıcık var ya, ben bundan 16 tane verdim. Mitik gift'i doldu. Çok sevindim. Delirdim. Ne? Ne oluyor? Yani sen ilk Star Jelly'nden Gifted Lion mı çıkardın ya? Ama o kadar ballı olamazsınız ki. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik. Bakın, Bomber Bee'miz oldu. İki tane Exhausted Bee'miz oldu. Bir tane Demo'muz oldu. Bir tane Red'imiz oldu. Evet arkadaşlar, bugün çok iyi başlangıç oldu arkadaşlar. Şunu. Çok tatlı görünüyor. Biraz değişik ama tatlı. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bye bye.